İran'ın İslamlaşması sürecinde Zerdüşti bayramlarının entegrasyonu, Nevruz örneği. İran'ın İslamlaşması, salt bir din değiştirme süreci değil, aynı zamanda kültürel, siyasal ve toplumsal bir dönüşüm hareketidir. Bu dönüşüm sırasında eski Pers inançları ve ritüelleri tamamen silinmemiş, bilakis birçok unsur özellikle bayramlar ve mevsimsel törenler İslam kültürüyle sentezlenerek varlığını sürdürmüştür. Bu kültürel devamlılığın en dikkat çeken örneği ise Nevruz'dur. İşte bu cevapta, İran'ın İslamlaşma sürecinde Nevruz gibi Zerdüşti kökenli bayramların İslam kültürüne nasıl dahil edildiğini tüm tarihsel ve kültürel katmanlarıyla analiz edeceğim. birinci. Nevruz'un Zerdüşti kökeni ve önemi. Nevruz, kökeni Zerdüşti inanç sistemine ve daha eski Pers mitolojisine dayanan, ilkbaharın gelişi ile kutlanan bir bayramdır. Yeni gün anlamına gelen Nevruz, hem kozmik bir yenilenme günü hem de toplumsal barış ve düzenin yeniden kurulma zamanı olarak kabul edilirdi. Zerdüşti gelenekte Nevruz, Ahura Mazda'nın karanlık güçlere karşı zaferinin sembolüydü. Yaratılışın tamamlandığı gün olarak görülürdü, özellikle gökyüzünün, suyun ve ateşin yaratılışı. Sosyal sınıfların bir araya geldiği, eşitlikçi sofraların kurulduğu dönemdi. Ateş yakma, suyla arınma, bahar temizlikleri gibi ritüeller içerirdi. Bu bayram Sasaniler döneminde, iki yüz yirmi dört ila altı yüz elli bir, resmi devlet törenleriyle kutlanır, hükümdar yeni yılı halkla buluşarak açardı. Dolayısıyla Nevruz, dini, politik ve kültürel bir bütünlük arz eden bir ritüeldi. İkinci İslam'ın gelişi ve Zerdüşti bayramlara yaklaşımı. yedinci yüzyılda İran'ın Araplar tarafından fethedilmesiyle birlikte Zerdüştlük zayıflamaya başladı. Ancak bu inanç, toplumsal hayattan aniden silinmedi. Nevruz gibi köklü gelenekler, halk arasında yaşamaya devam etti. İslam'ın ilk dönem yöneticileri, özellikle Emeviler, bu tür yerel uygulamalara mesafeli dursa da, Abbasiler döneminden itibaren bu tavır değişmeye başladı. Abbasi halifeleri, İran kökenli vezirler ve idarecilerle işbirliği yaptı. Pers kültürünün imparatorluk çapında sistemleştirilmiş versiyonunu benimsedi. Saraylarında Nevruz kutlamalarına izin verdiler, hatta katıldılar. Özellikle Bermeki ailesi gibi İran kökenli Abbasi bürokratlarının etkisiyle Nevruz gibi bayramlar İslam saray geleneği içinde meşrulaştırıldı. Üçüncü Nevruz'un İslamileşme süreci. Nevruz'un İslam kültürüne entegrasyonu dinsel değil kültürel ve sosyal düzlemde gerçekleşti. Bu süreçte, a. Sekülerleşme ve folklorikleşme. Nevruz'un dini içeriği, Ahura Mazda, ateş ibadeti ve benzeri, zamanla silikleşti. Bayram, mevsimsel bir geçiş kutlaması. Baharın gelişi ve doğanın uyanışı olarak yeniden anlamlandırıldı. Bu dönüşümde İranlı Müslüman alimlerin rolü büyüktür. Örneğin, Biruni ve Firdevsi gibi yazarlar Nevruz'u bir milli miras olarak İslami çerçevede anlattı.
Nevruz'da sevinmek, baharın nimetlerine şükretmek Allah'a yakındır, tarzında yeni yorumlar geliştirildi. B. Sünni ve Şii tavır. Sünni ulema genelde Nevruz'a mesafeli yaklaşmış, bu bayramı bidat olarak görmüş ama halk arasında kutlanmasına engel olamamıştır. Şii gelenek ise Nevruz'u daha rahat bir şekilde benimsemiş, özellikle on iki imam kültüyle bağlantılandırmıştır. Bazı rivayetlerde, Mehdi'nin zuhuru veya Ali'nin hilafet günü Nevruz'a denk getirilmiştir. Bu bağlamda Şiilik, Nevruz'un İslam içinde daha özgürce yaşanmasına zemin hazırlamıştır. C. Sufi yorumu. Bazı mutasavvıflar Nevruz'u batıni anlamda yorumladı. Örneğin, Mevlana ve benzeri düşünürler baharın gelişiyle ruhun arınması arasında bağlantı kurdu. Doğanın dirilişi, insanın içsel uyanışına sembol oldu. Dördüncü Nevruz'un İslam sonrası uygulamalarda yaşayan unsurları Nevruz, İslam kültürüne adapte olurken pek çok ögesini korumayı başardı, temizlik ve suyla arınma, Zerdüşti, Padyab geleneği, bahar temizliği ve banyo yapma adetiyle devam etti. Yeni elbiseler giyme, Sasanilerdeki yeni başlangıç teması, İslam Nevruz'unda da sürer. Sofra kurma ve tatlı paylaşma, ziyafet geleneği, sadaka ve dayanışmayla yeniden yorumlandı. Ateşin etrafında dönme ve atlama, İran'da halen süren bu gelenekler, artık dini anlamından soyutlanmış folklorik öğelerdir. Hediyeleşme, Abbasi ve ardından Selçuklu, Safevi ve Osmanlı saraylarında memurlara ve halka, Nevruziye, Nevruz bahşişi verilirdi. Beşinci İslam dünyasında Nevruz'un yayılması Nevruz yalnızca İran'la sınırlı kalmadı. Abbasi döneminden itibaren, Orta Asya Türkleri, Nevruz'u benimsedi. Eski şamanik geleneklerle İslami unsurlar kaynaştı. Anadolu'ya gelen Türkmenler Nevruz'u taşıdı, Alevi Bektaşi gelenekleri içinde yaşattı. Osmanlı Sarayı'nda Nevruz resmi olarak kutlanmasa da hediyeleşme, şerbet sunumu gibi gelenekler sürdü. Bugün de İran, Afganistan, Kürdistan, Azerbaycan, Orta Asya ve Türkiye'nin bazı bölgelerinde Nevruz, dinsel değil kültürel bir kimlik bayramı olarak kutlanmaktadır. Sonuç, kültür dinle yok olmaz, dönüşür. Nevruz'un İslamlaşması süreci bize şu gerçeği gösterir, dinler ve kültürler arasında çizilen keskin sınırlar tarihsel gerçeklikle örtüşmez. Toplumlar, geleneklerini yeni inanç sistemlerine adapte eder, eski sembolleri yeni anlamlarla donatır. İslam'ın İran'da kök salması, Nevruz gibi kadim geleneklerin bastırılmasıyla değil, dönüştürülerek, meşrulaştırılarak yaşatılmasıyla mümkün olmuştur. Bu, İslam'ın kültürle diyalog kurabilen esnek yapısını ve İran halkının kültürel hafızasını silmeye karşı direncini ortaya koyar.